O dikey nerede ya? Dikeyi verin bana. Dikeyi almayın. Dikey kim aldı ya? Dikey kim aldı ya?
Hiç ses vermediniz.
Ha?
Hiç ses vermeyin.
Ne?
Hiç ses vermeyin dedim bu arada.
Nerede? Aha fişek attılar. Nerede?
Şu tarafta.
Nereden attı ya? Yansın geceler.
Ya oğlum tek başına gitme gitme bak. Tek başına
Sabahda söndürelim. Beni yak, beni yık, beni hapset. Komutan dur, tam fişeğe oturduklarında Allah. Fişek nerede? Dur fişek düşsün komutanım. Bekle fişek düşsün. Bekleyin. Bekle fişek düşsün. Tamam. Saldırı. Biri burada.
Nerede adam nerede?
Tek miymiş? AVM'ye al.
4 kilo AVM'yi aldı. Churchill.
Alan bizde. Alan bizde abi. Çok güzel tepedeyiz. Biz de bekleyelim.
Alan çok küçük ve 22 kişi var abi. Öldük. Herkes sürünüyor demek ki.
Tavırlı oynayın tavırlı.
Aha. Abi ne oldu ya?
Niye sürmüyor?
Baygın mı?
Ama seni vuranım var ya ben. Kim vurdu lan?
Ne oldu ya?
Neredesin lan?
Vallahi Furkan ben orada.
Kayanın arkasında burada burada. Burada.
Çok güzel, çok
Hadi hadi ben de varım ben de.
Lutu bırak, lutu bırak bize gel.
Gel buraya.
Burası
Önce Tugay'ı kaldırın. Önce Tugay'ı, önce Tugay'ı kaldır.
Adam yok, gel beni kurtar.
Önce Tugay'ı kaldır.
Furkan bitti mi?
Furkan nerede?
Bir tane
Var, biri daha var. Beni kim öldürdü abi ya?
Biri daha var hadi.
Furkan öldü.
Bir tane daha adam.
Beni kim öldürdü abi ya?
Hemen kit bas, bir tane daha adam var.
Çıldıracağım yemin ederim. Bu adam beni nasıl öldürdü?
Konuşmuyorlar konuşmuyorlar. Orospu çocuğu. Beni kim öldürdü ya? Harap olduk ya.
Lan konuşan uçak sahibi Furkan Uluç ne oldu? Şansına önüne düştü ha. Şansınıza Churchill'ın önüne düştü vallahi adamlar. Size gitti.
Ben şarj kablom nerede?
Tamam kim öylesin?
Dörtlü.
Ben 3 kişi.
Tugay, Furkan, bir de diğer Furkan.
Ben izleyiciyim, ben inan.
Yedi beni ya.
Tamam benim de almış.
Nasıl yedi beni ya?
4 kişiler onlar. 4. Akıl verin ya.
Çarpacağım bana göre bak gireceğim ben.
Hı?
Gireceğim gireceğim.
Hı, var.
Bak ben girdim. Bak kendi kendine antrenman yapıyorum.
Bayıldı çünkü hepsi. Çok ses var ya.
Çok ses var. Ben ses kasamıyorum.
Niye?
Volkan nereye gel yanımıza gel. Churchill'in yanına gel.
Churchill'ın yanına gelin. Churchill!
Churchill uçuyor. Churchill'ı havada vuracaklar, haberi yok.
Aşağı evdeler bak, önünde önünde. Önündeki evde. Sağ, ha önündeki evde. Aynen duvar arkası. Duvar, sol duvar arkası. Ha.
Düşman görüldü.
Orada. Bekleyin, bekleyin. Karla indirebilirsen. Ya da AVM. Oradalar.
Düşman görüldü.
Şurada.
Dursun bekle dursun.
Düşman görüldü.
Şurada. Alanı oraya verdi ya. Amına koyayım ya.
Gülerek oyunu bitirdiniz komutanım ya. Çocuk gibi
Biliyorsun biz.
Marked a location.
oynamışım Avrupa'yı. Hayatım gelip oynarım.
Güran biliyorsun biz böyleyiz. Yılanız biz.
Yunan diyenler.
En nefret ettiğim harita. Değil mi? Hepsi bu.
Tamam.
Falan tabii.
Nasıl ya?
Ha bak karşında biri yatır, karşında biri yatır.
PUBG mi?
Önüne bak önüne. Yatır orada biri.
Evde Avrupa birinci 5 TL.
Görmüş.
Birinci saat.
Şurada.
Düşman görüldü.
Ne?
Kayanın arkasında. Cikletti.
Aa sürünüyor işte adam ya.
Ne oldu? Oldu orada.
Orada gel bayıldım.
Bakalım bir. Bana yakın.
Koş koş.
Kasalım beraber.
Ayağa kalk oğlum, tam niye ekrana bakıyorsun?
Beraber
Lan yerde kaldım ananı sikeyim ya.
Koş koş koş.
Alan alan nasıl vuruyor alan?
Oğlum gelip birini kurtarsan sen beni.
Oyun alanı vurur, kurtaramaz ki.
Kuzu kedi ya.
Öldü.
Keşke.
Leş oldu. Leş geldi.
Kim?
Amına koyayım, göt kadar alan kaldı, hala 8 kişi var ya.
Yatın oğlum, yılan olun, yılan olun.
Küre.
Yılan olun, oturmayın, oturunca seni görmüyorlar mı?
Yok, şura alan verdi, şu evin içindeler büyük ihtimal. Furkan nerede?
Yok ada karanlıktır ekranı burada.
Benim ekran da ya.
Yok ya.
Yok ya.
Karanlık ya.
Ama fazla bastın mı böyle koyulaşıyor.
Ama şimdi iyi görüyor.
Kime bastın mı?
Adamları daha iyi görüyor.
Gitti yere kadar zaten 7-8 yer. Bir aç da bakayım. Bak bak. Puanı iyisi beraber. Niye ki? Nasıl paraya oldu?
Nasıl kaçtı?
Çatışsın orada. Bunlar çatışsın orada.
Alan size değil böyle değil.
Alanın tam ortasındayız ya. Kimse gözükmüyor lan. Şu kayaya gideyim mi?
Tam ortası kaldı.
Gelir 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 gelir.
Abi nasıl düşmüyor ya?
Nereye atıyor?
Tamam şeyin ne bakıyorsun? Kademeni. Ha,
Nerede? Nerede?
Ha orada.
Pencerede pencerede.
Nerede? Büyük ev mi?
Evet.
Gelecek o, gelecek o, alan ona geliyor.
niye böyle gösteriyorlar?
Gitme komutan, alan geliyor zaten ona, o gelecek.
Dur şuradan çıkarsa oradan indireyim.
Dürbünü ver gel.
Benim de işte. Onun
Bak buraya niye oynuyor amına kodumun piçi.
Oynuyor bu oynuyor.
ama o farklıdır.
Nasıl oynuyor? Helal. Ulan Furkan piçi ya.
9 leş yaptı herhalde abi.
Ne falan koyuyorsun?
Ulan nerede?
Geç, oradan geç.
Nerede?
Ana sen Allah sen ne oynuyorsun?
Ses gelmiyor lan.
Asya. Oğlum sen hiç maç oynamamışsın.
Oynuyor.